Gül sormuş. 10. derste bir arkadaşımız satranç oyununda insanın kendi ürettiği bilgisayara yenilmesinden bahsederek Yaradan'ın ihsan etme, yaratılanın alma arzusu olduğundan bahsedildi. Peki eğer biz yaratıldıysak ve yapımız Yaradan tarafından programlandıysa, kendisinin yapamadığı alma arzusu bize nasıl programlayabildi ya da verildi? Zira insan da kendinde var olduğunu bildiği özellikleri bilgisayara programladı. Yaradan da kendisinde var olan özellikleri bize programlanmış olmuyor mu? Eğer benim kurduğum mantık doğruysa Yaradan'da var olan alma arzusunu nasıl kullanıyor olabilir? Kurduğun mantık doğru değil. Çünkü realitedeki konsept şu. Bir şey var ya da bir şeyin eksikliği var. O yüzden yaratanın niteliklerinden bahsettiğimiz zaman yaratanın mevcudiyeti demek ihsan etme niteliği ve sevginin olduğu bir koşul demek. Onun eksikliğinin olduğu yer ne olacak? Bunun tersi olacak. O yüzden tüm realite yaratıldığı zaman alma arzusunun yaratılmaya başlanması yaratanın hissedilmediği bir alanın oluşturmasıyla başlıyor her şey. Manevi dünyaları çalışırken buna değineceğiz. Tüm yaratılışın başlangıcı o yüzden siyah bir noktadan ibaret. Yani boşluk, kara delik gibi evrende. O yüzden tüm realite, yani yaratan sanki kendisinin var olmadığı, o da sanki yaratanın var olmadığı bir alan genişletmesiyle oluyor. O şekilde. O yüzden Yaradan'a zıt bir koşul var. Boşluk dediğimiz, karanlık dediğimiz, sürekli içine çekmek isteyen bir alan var. Alma arzusu o koşulda yaratılıyor.